Üç Kız Kardeş dizisinin Somer'i Berker Güven dikkatleri üzerine çekti. Peki Berker Güven kimdir? yedi Ekim bin dokuz yüz doksan dört yılında İzmir'de dünyaya gelen Berker Güven, lisede Özel Işılkent Anadolu Lisesi'nde eğitimini tamamladıktan sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünde eğitim görmüştür. iki bin on yedi yılında gösterime giren Babam filminde Çetin Tekindor ve Melisa Şenolsun ile başrolü paylaşan Berker Güven, Vatanım Sensin dizisinde Alexi karakterini canlandırarak birçok kişinin beğenisini kazanmıştır. iki bin on dokuz yılında televizyon ekranlarının sevilen dizisi Zalim İstanbul ile tekrar izleyici karşısına çıkan Berker Güven, dizide Nedim rolü ile oyunculuk başarısını kanıtlamıştır. Daha sonra Alev Alev dizisinde İskender karakterine hayat vermiştir. Berker Güven, yirmi ikinci Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri'nde İpek Bilgin'in yönettiği Yen adlı tiyatro oyunundaki performansıyla Üstün Akmen Genç Oyuncu Ödülü'nün sahibi olmuştur. Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Ödülleri'nde ise yılın en iyi drama oyuncusu ödülüne layık görülmüştür. bir seksen boyundaki Berker Güven, yetmiş yedi kilo ve Başak Burcu'dur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.